Herkese merhaba. Bu videoda mozaik örgünün nasıl yapıldığını anlatıyorum. Öncelikle bir halka yapıyorum. Bu halkanın içine batarak 3 tane zincir çekiyorum. Tığın üstüne alarak ortadaki halkaya batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. İki defa da çıkarıyorum. Bir kez daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi 3 tane oldu. Zincirle bir 3 sayıyoruz. 2 zincir çekiyorum ve yine ortaya batarak 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum 3 defa. 2 tane zincir, 3 tane ikili trabzan. Yani burada köşeleri oluşturmuş oluyoruz. Evet, şimdi birleştiriyorum. İlk çektiğim 3 tane zincirin tepesine batarak birleştiriyorum. Ve ortadaki ilk yaptığım halkayı çekerek ortadaki boşluğu mümkün olduğunca küçültüyorum. Evet, tam bir kare oldu.
Şimdi tığla ikili trabzanların üzerine batarak, üstüne almadan aradan geçirerek, yürüterek, yani burada ipi yürütüyorum. İlk boşluğa kadar ipi yürütüyorum. Şimdi ilk boşluğa gelince burada 3 tane zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Tığın üstüne alarak ikili trabzan yapıyorum. Bir kez daha. Evet, şimdi 3 tane ikili trabzan oldu. Köşelerde hep ikişer zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum ve 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Evet, şimdi aradan bir tane zincir çekiyorum. Diğer köşeye geçiyorum. Tığın üstüne alarak ikili trabzan yapıyorum. 3 tane. 2, 3. Şimdi 2 tane zincir. Yine aynı deliğe batarak 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Şimdi diğer iki köşeyi de aynı şekilde yapıyorum. Bir zincir. Şimdi son köşeye geldik.
2 tane 3 tane ikili trabzan. Evet. Şimdi arada bir zincir. Başladığımız 3 zincirin üstüne batarak birleştiriyorum. Ve ipimi aradan yürüterek ikili trabzanların üstüne aradan batarak ipimi ilk boşluğa kadar yürütüyorum. Tığın üstüne almadan. Evet. Şimdi ikinci sırayı tamamladık. Şimdi buradan itibaren mozaik örgü şekillenmeye başlayacak. 3 tane zincir çekiyorum ve yine aynı köşeyi yapıyorum. Yani 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir, 1, 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Diğer bütün köşelerde olduğu gibi. Şimdi bir zincir çekip hemen yanındaki boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi buradan itibaren artık tığın üzerine boşluklarda 3 defa doluyorum. Bir alt sıradaki 3 tane ikili trabzanın ortasındaki yere batarak burada artık dörtlü trabzan yapıyoruz. Yani tığımızı 4 defada çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi yine tığın üzerine alıyorum. Yine aynı yere batarak ikili trabzan yapıyorum. Evet, ilk mozaiği oluşturduk. Bir zincir, diğer köşeye geçtik. Yine köşede 3 tane ikili trabzan, 3 tane ikili trabzan olacak şekilde köşeyi yapıyorum.
Şimdi bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğa bir tane ikili trabzan. Şimdi tığın üzerine 3 defa doluyorum. Ve bir alt sıradaki 3 tane ikili trabzanın en ortasındaki ikili trabzanın arasından geçiriyorum ve 4 defa da çıkarıyorum. Dörtlü trabzan yapmış oluyorum. 1, 2, 3, 4 ve diğer köşeyi yapıyorum. Evet, şimdi o görünmeye başlandı. Evet, diğer köşeyi de aynı şekilde. Köşeyi birleştirdikten sonra şimdi diğer sıraya geçiyoruz. 3 zincirle yukarı çıkıyorum. Önce köşeyi yapıyorum. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Şimdi bir zincir, hemen yanındaki boşluğa ve bir alt sıradaki 3 tane ikili trabzanın arasındakine dörtlü trabzan yapıyorum. Bir önceki sırada yaptığımız gibi. Yine ikili trabzanı yapıyoruz. Bir önceki sıradakinin aynısını yapıyoruz bu sırada da. Boşlukları yaparken, boşluklara üçlü trabzan yaparken ilk ikili trabzanı yapıyoruz. İkinci ikili trabzanı bir alt sıradakine batarak dörtlü trabzan şeklinde uzun bir trabzan yapıyoruz. Sonra tekrar ikili trabzan, kısa bir ikili trabzan daha aynı boşluğa yapıyoruz. Yani o boşluktaki iki tane yanlardaki ikili trabzan oluyor. Ortadaki de dörtlü trabzan olmuş oluyor.
Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi örgünün iyice anlaşılması için bir sıra kaldı. Onu da gösterdikten sonra mozaik örgü tamamen anlaşılmış olacak. Yine köşeyi yapıyorum. Ve sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edecek. Hemen yanındakine, onun yanındakine batacağım. Bir alt sıradakine batıyoruz. Burada da aynı şekilde köşeyi yaptıktan sonra ve bir üst sıraya geçtik. Köşeyi yaptıktan sonra şimdi yine hemen yanındaki boşluğa bir ikili trabzan yapıyorum. Tığın üzerini 3 defa doladıktan sonra bir alt sıradaki 3 tane ikili trabzanın ortasındakine batarak dörtlü trabzan yapıyorum. 4 defa da çıkarıyorum tığımı. Yine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada farklı bir durum oluyor. İkili trabzan yapıyorum burada. Şimdi bundan sonra artık 3 defa çektikten sonra tığın üzerine doladıktan sonra bir alt sıradaki dörtlü trabzanın arasından geçirerek diğer dörtlü trabzanı yapıyorum. Şimdi artık bazı yerlerde bu şekilde denk gelecek. Bir alt sıradaki dörtlü trabzanın arasından geçirerek yapacağız. Şimdi yine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, yanındaki boşluğa batarak bir ikili trabzan, bir dörtlü trabzan yapacağız oraya. Bir alt sıraya, evet, geçerek, arasından geçirerek. Şimdi yine bir ikili trabzan daha aynı boşluğa yapıyoruz. Bir zincir ve köşeyi yapıyorum. Evet, bu şekilde örgü bu şekilde ilerliyor. Artık bu son sıra tekrar ediyor bundan sonra. Buraya kadar örgüyü şekillendirdik. Bundan sonra artık bu son sıra aynı şekilde devam ediyor.
Birçok yerde kullanılabilir bu mozaik teknik. Battaniye yapılabilir, hırka yapılabilir, her şey yapılabilir. Ben bunu yastığa yakıştırdım. Bu videoda yastık yapıyorum. Evet. Örnek ortaya çıktı. Ördükçe tabii daha da farklı görünüyor. İyice ortaya çıkıyor. Bunu ben iki farklı yünle yaptım. Birisi düz, diğeri kırçıllı bir yün. İkisinde de güzel oldu. İkisine de yakıştı bu örnek. Küçük bir yastığım vardı. Ona göre yaptım boyutlarını. Siz kendiniz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sırasını saymak isterseniz bu delikleri sayarak doğru sırayı da sayabilirsiniz. Evet, küçük bir yastığım vardı. Onun üzerine olacak şekilde ayarladım boyutlarını. Motif birleştirme ile ilgili bir videom vardı. Videonun uzamaması için daha fazla nasıl diktiğimi göstermedim ama o motif birleştirme ile ilgili videomdaki birleştirmeyi yaptım burada. Sarı iple diktim kenarlarını. Zaten eşit sayıda yaptığım için bütün ilmekler karşı karşıya geldiğinden, bütün boşluklar karşı karşıya geldiği için onu takip ettiğimde çok düzgün bir dikiş oldu kenarlarında. Boşlukları denk getirerek diktim. Evet, yastığın son hali bu şekilde. Yastığı içine koyduktan sonra örnek iyice ortaya çıktı. Daha güzel görünüyor. İki tarafını da ayrı ayrı kullanmak mümkün. İşte dikiş bu şekilde, birleşim yerleri. Farklı şekillerde de yapılabilir.
Gayet sağlam, güzel, şık bir yastık oldu. Çok da düzgün duruyor. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.